Merhaba değerli dostlarım, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün Lattafa parfümlerinin Oud Lail Maleki modeliyle karşınızdayım. 100 mililitrelik unisex bir parfüm EDP formatında. Şöyle kocaman bir kutusu var. Yani hani gerçekten benim elim <laughs> normalde fırıncı küreği gibi kocaman. Benim elim için bile büyük bir kutuda. Kutusu böyle ihtişamlı, görkemli. Şöyle daha önceki parfümlerde görmediğim gibi burada bir hologram var. Yani çok taklidi olan bir parfüm olduğunu düşünmüyorum ama yine de böyle bir bandrol koymuşlar. Kutu bu şekilde. Dolum tarihi, son kullanma tarihi de var. Şişesi de bu şekilde. Yani dikdörtgen bir şişe olmasına rağmen gayet gösterişli, gayet güzel bir şişe yapmışlar. Oldukça böyle maskülen duruyor şişesi de. Şöyle kutusuyla yan yana koyayım. <clears throat> Dikdörtgen bir şişe, yan kısımları böyle tırtıklı. Kapağı böyle zar şeklinde. Burada böyle ışıltılı taşlar var. Çok güzel. Üstünde Arapça bir Arap atı şaha kalkmış. Bu şekilde oldukça maskülen duran, oldukça şık, kalite algısı yüksek bir parfüm bizleri bekliyor. <coughs> Pardon değerli dostlarım. Şimdi bu koku hakkında tabii ki size her yerde bulabileceğiniz bilgileri, işte notalar hakkında falan açıklama kısmında yazacağım. Ben bu ürünün kendimce yorumları hakkında öznel bilgiler veriyor olacağım. Size buna göre alınır mı alınmaz mı bu şekilde siz karar veriyor olacaksınız. Şimdi ilk sıktığınızda böyle keskin, güçlü bir ud kokusu geliyor. Böyle deri tonlarında safran, odunsu böyle keskin bir koku geliyor. Hatta ilk sıktığınız zaman diyorsunuz ki Allah'ım bu ne? Çok güçlü, böyle çok keskin. Hani bu nasıl bir unisex koku? Bu kesinlikle bir erkek kokusu diyorsunuz. Sonra hafif böyle yumuşadığında böyle bir sıcak baharat, bal, böyle hafiften böyle baymayan bir tatlılık geliyor. Tatlı meyveler geliyor. Sonra böyle baymayan böyle floral çiçeksi bir kokular geliyor. Sonra bu devam ediyor değerli dostlar. Şimdi bakıyorum böyle şişesi çok maskülen, erkek parfümü gibi. Ama sonra çiçeğe evriliyor. Hani bu da bunu biraz unisex bir koku yapıyor. Yani o kadar böyle dengeli, o kadar güzel ayarlamışlar ki o kokuyu. Bir erkek sıktığı zaman gerçekten evet hani bence koku şey unisex ama erkeğe kayan bir unisex. Ama mesela bir kadın kullandığı zaman da gayet hani kadına da gidecek bir koku.
Hani ya ben normalde çiçeği erkeğe yakıştıramam yahu ne alaka falan derim, böyle kadın kokusu gibi derim. Ama bu gerçekten böyle o kadar güzel ayarlanmış ki erkekte böyle çok hoş duruyor. Bir gece kokusu, özel gün kokusu, bir date kokusu gibi kullanılabilir. Çok hoş bir koku. Böyle baymayan tatlılık, böyle hafif çiçeksi, alttan alttan böyle pudra geliyor gibi, alttan alttan vanilya geliyor gibi. Ama böyle meyve ve çiçek o şekilde dengeli, baymayacak şekilde tatlı tatlı devam ediyor. Yani bunu bir kadın kullandığı zaman da hani gerçekten çok zengin bir koku derim ve kadına da gider. Ki Avrupa'da gördüğüm kadarıyla mesela Emporio Armani You kokusunu, Stronger With You kokusunu mesela bir kadın kullanmıştı. Sonra Jean-Paul Gaultier Le Male Le Elixir kokusunu bir kadın kullanmıştı mesela. Türkiye'de Maison Francis Kurkdjian Oud Satin Mood kokusunu bir kadın arkadaşım kullanıyordu. Ama mesela Almanya'da gördüğüm kadarıyla genelde yaşlı erkekler kullanılıyor. Yani bu biraz erkek kokusudur, kadın kokusudur dan ziyade aslında kim kendine neyi yakıştırıyorsa, ne hoşuna gidiyorsa kullanılabilecek bir koku. Bu da aslında öyle bir koku. Yani EDP formatlı bir koku. Güçlü, baskın, yoğun, kalıcılığı ve yayılımı gayet dengeli, gayet güzel. Onun haricinde bu kokuyla alakalı söylemek istediğim önemli noktalar neler? Onları hatırlamaya çalışıyorum. Yani aslında hani kör alışa uygun bir koku mu? Aslında değil. Hani önceden bir koklamanız güzel olur. Önceden deneyip karar vermeniz daha mantıklı olur tabii ki. Her koku için böyle ama yani bunu ülkemizde hani maalesef ki bulamıyoruz. Hani mecbur kör alış yapmak zorundayız. Kör alış için alınır bir koku mu? <clears throat> Bence alınır bir koku. Neden diye soracak olacaksanız dediğim gibi 100 mililitre EDP formatında unisex bir koku. Yani yaklaşık da işte 25 dolar civarında bir fiyatı var ama işte Türkiye'de vergilerden dolayı biraz daha yüksek olacaktır. 1000 liranın üstünde, yani o civarlarda seyreden bir fiyat olacağını tahmin ediyorum. 2025 Ocak itibariyle. Yani bence alınabilir. Dediğim gibi yani çok fazla parfümünüz var. Eşiniz izin vermiyor. İkinizin de gönlünü yapacak bir parfüm. Yani hem kadına hem erkeğe gidecek bir parfüm. Hani o yüzden bence unisex olarak kullanılacağı da düşünülürse bence kesinlikle kör alış yapılabilecek bir parfüm. Tek parfümüm bu olsun, sürekli bunu kullanayım bir koku mu? Kesinlikle değil. Zaten çok sevdiğiniz parfümünüz var. Arada bir de böyle ya burnuma değişik bir koku gelsin istiyorum derseniz ancak öyle alınabilir. <clears throat> Kokunun hep güzel olumlu yanlarından konuştum.
Bana göre olumsuzluklarından bahsedecek olursak hani aslında bir ud kokusu değil. Hani en başta bir ud geliyor, sonra alttan böyle odunsu notalar falan geliyor ama bana göre çok ud kokusu değil. Güçlü, güzel, Orta Doğu, Arabik bir koku. Zaten Birleşik Arap Emirlikleri'nde üretilmiş bir koku. Yani değer bir koku. Bence fiyat performans canavarı denilebilir yine bunun içinde. Çünkü dediğim gibi fiyatına değiyor. Hani kalıcı, hacmi de büyük. Ya tasarımı da güzel. Yani hani görüntüsü için bile alınabilir. Gerçekten çok hoşuma gitti benim. Sizlerin de hoşuna gideceğini düşünüyorum. Yani siz de eğer bu fikirlerdeyseniz alabilirsiniz. Eğer ki yok ben her kokuya açık değilim, önce denemem lazım. İşte ben bir erkekte çiçek kokusunu yakıştıramam. Kesinlikle kullanmak istemiyorum. Kesinlikle denemem lazım diyorsanız tabii ki sizin için risk olabilir. Ama onun haricinde dediğim gibi ben aldığım her kokuyu zamanı geldiği zaman kullanıyorum. Siz de benim gibiyseniz tabii ki almanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlatmak istediğim her şeyi anlattım. Yine sormak istediğiniz şeyler olursa memnuniyetle cevaplarım. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dostlarım.